Herkese merhaba. Ben Otokoç Fiat Adana'dan Berke. Bugün sizlerle Fiat markamızın en yeni ve en gözde aracıyla birlikte Adana'nın en gözde mekanındayız. Bildiğiniz üzere Egea Sedan araçlarımızda 3 farklı opsiyon vardı. Bunlar Easy, Urban ve Lounge olarak sıralanıyordu. Burada gördüğümüz araç Limited versiyonuyla bu 3 paketin üstünde yer alıyor. Aracımızın dış tasarımına baktığımızda krom ön panjur, sis farı, ön park sensörü ve bu aracımızın bu versiyonuyla tanıtılan bronz renk jantlarımız bulunmakta. Diğer paketlerimizde güvenlik paketiyle sizlere sunulan kör nokta uyarı sistemimiz Limited versiyonumuzda standart olarak sunulmaktadır. Diğer paketlerimizde Lounge versiyonda sunulan anahtarsız giriş ve çalıştırma bu aracımızda da sunuluyor. Ayrıca şu bölmede yer alan 100. yıl logosu Limited araçlarımızda Egea Fiat Limited olarak yer alıyor. Egea ailemizde alışılmışın dışında bir iç dizayn bizleri bekliyor. Hadi gelin birlikte inceleyelim. Diğer araçlarımızda Plus pakette sunulan bel desteği ve koltuk ısıtma Limited versiyonumuzda standart olarak geliyor. Ayrıca 10 inç tablet ekran ve komple iç taba döşeme aracımızı oldukça zengin gösteriyor. Fiat Egea Limited aracımızı 1.4 benzinli, 1.6 dizel otomatik ya da 1.5 benzinli hibrit modeliyle tercih edebilirsiniz. Stok ve fiyat bilgisi için 0322 441 11 11 numaralı telefonundan bizlere ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız.